Evet, bu video içeriğimizde bugün topla formülünü en basit haliyle anlatacağız. Öncelikle böyle bir tablomuz var. Bir kitap evinin elinde bulunan kitaplarının stok durumu. Bizim elimizde de toplam ne kadar kitap olduğunu öğrenmek istiyoruz. Bunun için de topla formülünü kullanacağız. Genel toplam bölümüne gelip eşittir diyoruz. Topla diye yazdıktan sonra parantez açıyoruz. Toplam alacağımız aralığı mouse'umuzla sürükleyerek seçtikten sonra parantezi kapatıp enterladığımızda elimizdeki toplam stok durumunu görebiliriz. Formülde herhangi bir düzenleme yapmak istediğimiz zaman hücreye iki kez tıklayabiliriz veya klavyeden F2 tuşuna basarak da yine formül içerisine girip düzenlemeler yapabiliriz.